Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün elimizde şöyle H P'nin şöyle görüyorsunuz EliteBook sekiz yüz kırk G beş model bir notebook var. Bu notebook'umuza işletim sistemini yeniden kuracağız. Şöyle vidalarını açıp alt kapağını açtığımızda da şöyle göstereceğim hemen. Şöyle görüyorsunuz. M iki S S D'si burada, RAM'i burada. Şöyle makine kirli ve gözenekler dolu. Bir de şurada ufaktan şöyle görüyorsunuz. Sıvı teması olmuş o kısımda. Onu da temizledikten sonra makineyi kullanır hale getireceğiz. Şöyle bakalım. Bakın şu kısımda da. Evet, şöyle hmm, bakır borusunu çıkardık ve ızgaraları şöyle kirli görüyorsunuz. Dolmuş. Izgaraları. <clears throat> Şimdi fanını ve ızgaralarını temizleyip termal macunları da iyice sertleşmiş. Şöyle görüyorsunuz. Taş gibi olmuş. Bunları da değiştireceğiz. Ve makineyi toplayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle temizliğimizi yaptık. Termal macun ve görüyorsunuz şuradaki sıvı temasının temizliğini de giderdik. Ve şimdi macunumuzu süreceğiz ve makineyi toplayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz topladık. Şu anda hazır makinemiz. Kapağını kapatıp Windows'unu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımız hazır. Şöyle testlerini yaptık ve şu anda sağlıklı bir şekilde çalışıyor. İşlem özellikleri de görüyorsunuz şurada ekranda. i yedi sekizinci nesil işlemcisi var. sekiz gigabayt harici ekran kartı var. Ultra grafik ekran kartı var. beş yüz gigabayt da S S D diski var makinenin. EliteBook serisi bir makine. Kaliteli ve güzel bir makinedir. Şu anda görüyorsunuz. Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tüm sıkıntılarını giderdik. Ee, sizin de bu tip sorunlarınız olursa bizim yerimiz İstanbul Kağıthane'de. Yenikapı Hacı Osman metro hattına biniyorsunuz. Sanayi durağında iniyorsunuz. Seyrantepe'ye bir durak aktarma var. İndikten sonra polis lojmanları kısmından çıktığınızda düzen teknoloji nokta com'dan ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.